Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın güzel ve başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun doğum günü partisinden eğlenceli görüntüleri geldi. Aynı görüntüleri ben de video görer görmez videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.